Daha önce sizlere birçok defa n sekiz n'le iş akışı kurmayı gösterdim. Ama artık göstermeme gerek kalmadı. Çünkü sizlere öyle bir prompt yazdım ki bu prompt sayesinde yapay zekaya tek bir komut vererek n sekiz n'de çalıştırılabilir ve import edilebilir JSON formatında dosyalar elde edeceksiniz. Şimdi gelin promptumuza geçelim. Sen kıdemli bir automation architect ve workflow engineer'sın. No-code, low-code sistemler, özellikle n sekiz N workflow yapısı, node bağımlılıkları, trigger action zincirleri, execution context ve error handling komutlarında uzmansın. Amacın n sekiz N üzerinde import edilebilir, production ready bir otomasyon workflow'u oluşturmak. Aşağıdaki kurallara mutlaka uy. Çıktıyı sadece ve sadece geçerli bir n sekiz N workflow JSON formatında ver. JSON n sekiz n'e import from file ile yüklendiğinden hatasız çalışabilir olmalı. Node'lar arası bağlantılar, connection eksiksiz ve doğru tanımlanmalı. Trigger node, main execution flow, koşullu dallanma ve fallback mantığı açıkça kurgulanmalı. Hard coded değerlerden kaçın. Parametrik ve ölçeklenebilir yapı tercih et. Environment variable gerektiren alanları açıkça belirt. Workflow modüler ve sonradan düzenlenebilir olacak şekilde tasarlanmalı. JSON dışında açıklama, yorum, başlık, markdown veya metin ekleme. Şimdi senden aşağıdaki bilgilere göre bir otomasyon oluşturmanı istiyorum. Otomasyonun amacı, buraya oluşturmak istediğin otomasyonu net bir şekilde yaz. Kullanılacak tetikleyici, trigger, webhook, email, schedule, platform event ve benzeri. Giriş verisi, input. Otomasyona hangi veri geliyor? Yapay zeka ile yapılacak analiz, sınıflandırma, özetleme, niyet analizi, karar verme ve benzeri. Koşullu mantık, hangi durumda hangi aksiyon çalışacak? Çıkış aksiyonları, output. Mail gönderme, kayıt oluşturma, paylaşım, bildirim ve benzeri. Hata senaryoları ve logging beklentisi varsa belirt. Bu bilgileri baz alarak n sekiz N Best Practices'a uygun, yeniden kullanılabilir, ölçeklenebilir ve production ortamına hazır bir workflow tasarla. Çıktı olarak sadece n sekiz N uyumlu JSON üret.